Oldu ve onlara yardım götürüldü. Adalet içinde yaptık biz bunu. Yine diyorlar ki efendim CHP gelirse yardım alanlara, engelliler yardım alıyor. Yardım alan engellilerin yardımları kesilecek. Niye kesilsin ya? Akıl var, mantık var. Tam tersine. Engelliye yardım edeceğiz ama bir şey daha. Engelliye iş imkanı sağlayacağız. Engellilerle de konuşuyorum ben. Diyorlar ki biz yardıma değil ya, bizim işe ihtiyacımız var. Biz çalışmak istiyoruz, üretmek istiyoruz, sigortalı olmak istiyoruz. Yarın yaşlanınca ben ne yapacağım, nasıl geçineceğim? Devamlı el avuç mu açacağım ben? Haklı mı? Haklı. Engelli kadrolarının tamamının atamalarını yapacağız. Herkes gidecek, görevinin başında çalışacak. Efendim CHP gelirse evlerde engelliye bakan annenin hakları elinden alınacak. Niye olsun? Tam tersini yapacağız. Bir anne evinde engelli çocuğuna bakıyorsa o anneyi sigortalı yapacağız ve onun sosyal güvenlik primini devlet ödeyecek. Çünkü o kadının emekli olma hakkı var. Bırakın kesmeyi, tam tersine kadının evladına bakıyor. İşe gidemiyor, çalışamıyor. Evladına bakıyor, o da bir iş. Bakıyor ona. O zaman onun sigortalı olması lazım. Onun sosyal güvenlik priminin devlet tarafından yatırılması lazım. Ve o kadının emeklilik zamanı gelince de emekli aylığı alması lazım. Birisine hayat boyu el avuç açmaması lazım. Efendim çocuk parası kesilecek diyorlar. Yok efendim. Bunların hiçbirisi kesilmeyecek. Tam tersine aile destekleri sigortası getireceğiz. Allah'ın izniyle bu topraklarda hiçbir çocuğun yatağa aç girmediği bir düzeni kuracağız. Hiçbir çocuğun. Her evde huzurun, her evde bereketin, her evde bereketin olduğu bir Türkiye'yi inşa edeceğiz. Kavgasız, dövüşsüz yapacağız bunu. Bunu yapmak zorundayız. Dünya çağ atlarken biz çağın gerisine düşemeyiz. Pek çok alanda sorunumuz var. Ben sadece sınırlı olan birkaç sorunu burada dile getirdim. Ama Türkiye'nin çözülemeyecek hiçbir sorunu yoktur. Bütün sorunları çözülebilir. Kapasitesi vardır, insan gücü vardır, yetişmiş insan gücü vardır. Sanayicinin önüne engel çıkarmayın. Vallahi dünyayı doyururuz. Önünü görsün sanayici. Bir baksın ya nasıl olacak? İstikrar olsun diyor. İstikrar olsun, yatırım yapayım diyor. İstikrar yok. Esnaf efendim malı sattım ama gidiyor aynı malı almaya, yerine koyacak parayı bulamıyor bu sefer. Çünkü fiyat ikiye katlanmış.